Asım ban mı yemiş? Hadi lan oradan. Dur bakayım. Oha. Oha. Asım'da da mı bu kıyafet varmış? Yo, bu benim kıyafet. Asım'da bu kıyafet. Asım'ı aramam lazım. Kanka ayağını kaydırmışlar.
Aynen kanka.
Ya yakalandık mı?
Buraya kadar.
Kanka yayındayım bir de ya.
Harbi mi?
Kanka ayağın yakalandın mı hile kullan... Ya
Aynen aynen.
kanka dedim sana hileyi fulleme diye. Bak ben fullemiyorum, ban yemiyorum.
Yo aynı kullanıyordum da işte P U B G geliştirdim.
Ha. O zaman ben bu yayını açmayayım.
Vallahi bilmiyorum artık.
Ha. Ne oldu kanka bu arada <laughs> samimi olarak?
Tabii bilmiyorum ki ban atmışlar öyle on sene. V P N falan da kullanıyorum.
Sistem banı mı? Sistem banıdır.
Herhalde bilmiyorum.
Yazdın mı Ozan'a?
Ha?
Ozangil'e yazdın mı?
Bizim Yakup yazmış bir moderatöre de ben de bir yabancı bir admine yazdım.
Hı hı.
Kaç güne belli olur dedi.
Anladım. Onu sorayım dedim. Beni de, bana da chat söylüyordu da o yüzden.
Aynen e, bekliyorum ben. Belli bir şey yok.
İyi bakalım kanka, öpüyorum o zaman seni.
Hadi görüşürüz.
Birazcık da arkana yaslanıp dinlenmiş olan anasını satayım, boş ver.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Kanka ben dedim ama Asım dedim bu kadar çok kullanma hileyi dedim. Bak maksimuma falan getiriyor ya. Ben dedim ki kanka bak yapma. Maksimum hale getirme o hileyi. Yok diyor ben maksimumda kullanacağım hileyi falan filan. Al işte banlanmış. Şimdi Toska da ban yedi biliyoruz. Ee, Toska'ya da bakmıştık. O da ban yedi.